Tekrar kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım keyifler yerindedir. Bugünkü açılımımızın konusu aklınızdaki kişi koptuğunda ne hissetti, şu an ne hissediyor olabilir? Bu konu üzerine her zamanki gibi deste seçmeli bir açılım gerçekleştirmek istiyorum. Video öncesinde obje seçimlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Hangi obje dikkatinizi çekiyorsa onu dinleyebilirsiniz. Ben ilk olarak yılbaşı temalı objemizle başlıyorum. Evet. Şimdi kartları karıştırıyorum. Bu desteğe rezone olmuş arkadaşlar için aklınızdaki kişi ilk koptuğunuz zamanlarda bu bir iletişim kopukluğu olabilir, bir ayrılık olabilir, araya mesafeler girmiş olabilir. Bu konuya dair ne düşünmüş ve ne hissetmiş? İlk zamanlardan bahsedeceğiz ilk olarak. Kupa onlusu, kılıç dörtlüsü, kader çarkı. Evet. Şimdi ilk olarak arkadaşlar bu insanla ayrıldığınız süreç içerisinde çok güzel giden bir ilişkinin akabinde hızlı bir şekilde kopuş, bitişler yaşanmış olabilir. Burada birbirinize güvendiğinizi görüyorum. Birbirinize karşı güven limanlarını tam oluşturmuşsunuz aslında. Yani burada ayrılık konuşmasından veya ayrılık düşüncesinden ziyade bu kişi tekrar birleşebileceğinize dair yüksek bir inanç çalıştırmış olabilir geçmişte. Bu çok yakın bir geçmişte olabilir. Uzak bir geçmişte olabilir. Burada kişi sanki size güvenmiş, sizin duygularınıza bel bağlamış, inanmış olabilir. Yani birbirinize karşı dayayabileceğiniz sağlam limanlar, sağlam duygulardan bahsediyorum burada. Dolayısıyla ayrılsanız bile, ayrılmış olsanız bile diyeyim daha doğrusu, bu insanla duygu alışverişinizin bir şekilde devam ettiğine inanmış olan bir kişi geçmişte. Sadece bir seçenek bocalaması, yönsüzlük hissi, çıkmaz hissiyatı oluşturmuşsunuz birbirinize karşı. Bu ilişkinin ortak hanesine, ortak zeminine baktığım zaman temelde sanki bazı problemler yokmuş. Yani ana temel problemler yokmuş gibi. Yani bir güven kaybıdır, bir sadakatsizliktir, İşte kişinin yalan söylediğini yakalamışsınızdır veya bir tutarsız hareketini görmüşsünüzdür gibi bir olaydan ziyade sanki burada bir süreden sonra ilişkinin daha ilerisi boyutları hakkında konuşmalar yapılırken birbirinize karşı verebilecekleriniz konusunda verimsiz enerjiler yansıtmış olabilirsiniz olarak görüyorum. Burada uzun zamandır birbirinizi tanıdığınızı da gördüm. Yani bu insanla sanki 3-5 aylık bir ilişkiden ziyade rahat 10 ayı temsil edebilecek bir enerji çıktığı için bu bazılarınız için çok kısa bir vakittir. Bazılarınız için uzun bir vakittir. Ama burada birbirinize karşı sağlam bir inanç sistemi görüyorum. Birbirinize inanmışsınız yani. Burada hani yeni tanışacağınız birisi olsa bile, yeni tanıştığınız birisi olsa bile bu insana karşı istek ve arzularınız ilk başta şekillenmiş olarak görünüyor. Şimdi koptuğunuzda ilk olarak bu insan biraz kafa dinlemek, meditasyon yapmak, kendine zaman ayırmak istemiş olabilir. Yani şunu istemiş sanki bu insan. Evet ayrıldık ama nasıl olsa bir araya geliriz. O zaman ben bu işi çok ele almayayım, zamana bırakayım. Hani bu işin olması için çok ekstrem bir mücadele içerisine girmeyeyim. Zaten olayın akışını da bozarım. Olay şu an çok sıcak, biraz zamana bırakmak, soğumasını beklemek daha iyi olacaktır gibi düşüncelere kapılıp olayı zamana bırakmış olabilir. Ve şu an hala bu insanı bekliyor da olabilirsiniz arkadaşlar. Burada gördüğüm kadarıyla birbirinizden uzaklaşma sebepleriniz, ana etkenler çok hani olayı bitirici veya olayı kestirip atıcı bir enerjide değil. Sebepler daha çok sanki ilişkinin akıbeti, ilişkinin belki bir süreden sonra monotonlaşması, sıradan bir hal alması, ilişkideki heyecanın bitmesi, belki tutku alışverişinde bir eksiklik hissiyatına girilmesi durumu da olabilir. Ama bu şu anlamda değil. Yani bu insan sizden sıkıldı ve başkasını tercih etmek istediği gibi değil. Burayı altını çizerek söylemek istiyorum. Sadece bu insan ilişkideki o monotonluk, o tek düze halden çıkıp kendini başka bir belirsizliğin içerisinde de bırakmış olabilir. Çünkü burada nereye seçeceğini ve ne tarafa yön alacağını bilememe, kendi pusulasını da tam olarak kestirememe durumları var. Yani bu insan sizden kopmuş olsa bile kendi hayatında da çok gitgelli formlar yaşamış olabilir olarak görüyorum. Koptuğunuzda böyleymiş. Şu an ne düşünür ve ne hisseder? Bir de buna bakalım.
Arkadaşlar şu an size karşı bir özlem duygusu ağırlığıyla beraber hareket etmek, geçmişe gelmek veya geçmişi tekrar yaşama gündemleri söz konusu. Bu insan sizi çok özlemiş olabilir, nostaljik bir adım atmak istiyor olabilir. En basit örnek özledim yazmak gibi özlemini giderici bir harekette bulunabilir olarak görüyorum. Sizi çok fazla özlemiş, anılarınızı çok taze tutan, hatta sizinle alakalı son zamanlarda çok geçmişe dair hayaller kuruyor da olabilir. İşte fotoğraflarınıza bakıp "Aa, biz burada şöyle bir durum yaşamıştık ya da şöyle bir anımız var" gibi sizinle ilgili bazı durumların yükselttiğini de söyleyebiliriz. Biraz etki alanında kalma durumları var. Çünkü burada güç kartı gelmiş. Sizin enerjinizden çok baskın bir şekilde etkileniyor olabilir. Onun üzerinde dominant bir enerjiniz söz konusu olabilir. Sadece bu insanı engellediyseniz, araya bir blok koyduysanız, buradaki kartın söylediği gibi, yani bu insanın size şu an erişmesi zorsa bu insan için bu problem olarak görünüyor. Sadece birazcık daha açık kapı bırakmanızı veya açık kapı bırakacak bir yeşil hareket, yeşil işaret göndermenizi bekliyor olabilir. Bir onay ihtiyacı var anladığım kadarıyla. Yani onu kabul edebileceğinize dair bir ümit, bir umut kaynağına ihtiyacı var diyebiliriz. Şu an ne hissediyor? Şu an geçmişteki enerjilerin hala devam ettiğini bir noktada söyleyebiliriz. Tabii ki tamamen bir benzerlik yok ama belli başlı uçlardan tuttuğumuzda yine aynı konulara geliyor. Bu insanın size karşı masum duyguları olduğunu, duygularının hala devam ettiğini, size karşı birazcık daha yenik olduğunu ama bu duygusal zafiyetleri şu şekilde yorumlamayın. Yani bu insan bana karşı duyguları var, ben bu insanı istediğim şeklinde yönlendirebilirim değil. Bu insanın size karşı duygularının olması aslında onun kendisiyle ilgili yüzleşmesini sağlıyor da diyebiliriz. Geçmiş ve gelecek arasında bir seçim yapacak bu insan ve size gelmeyi tercih edecek olarak görüyorum. Çünkü burada past enerjisi, yani geçmişle dair bazı mevzuları halletmiş. Kendi sıkıntılarının farkına varmış. Belki özür dilemek veya gönlünüzü almaya dair de bir hareket ve konuşma gerçekleştirecek olabilir. Güç kartına bir şefkat teması olduğu için bu insanı affetmeniz gerekiyor da olabilir. Yani içten samimi bir şekilde affediş ve olayları kabulleniş yaşamanız gerekmekte olarak görünüyor arkadaşlar. Ve burada araba kartıyla bir hareket edeceğini görüyorum. Şimdi burada bazılarınız için 6 ay içerisinde bir harekette bulunabilir. Bazılarınız için ise 6 hafta içerisinde de olabilir bu durum. Sürece yayılabilir. Ama zamanlamalara çok takılmayın kolektif açılım olduğu için. Sadece bu insanın bir şekilde size ulaşacağını söylüyor. Sadece belli bir kapı aralamanız gerekmekte arkadaşlar. Yani burada Engellediyseniz size ulaşımı zor olacak. Belki yanlış bir asparagas haberle sizi bırakmak zorunda kalacak. Yani yanlış bilgiler de alabilirsiniz bu noktada. Doğru bilgi almak istiyorsanız doğru kapıyı aralamanız gerekiyor olarak görüyorum. Şu anki hissiyatları daha çok bu şekilde geldi. Evet, birinci deste sizin için açılım bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Evet, şimdi melek destemizi seçen arkadaşlarımız için devam ediyoruz. Hemen destemizi karıştıralım. Geçmişte ayrılık yaşadığınız bu kişi, kopuş yaşadığınız bu kişi ne düşündü, ne hissetti? Bu çok yakın bir geçmişte olabilir, uzak bir geçmişte olabilir. Neler düşünmüş ve neler hissetmiş o an. Şimdi arkadaşlar burada ayrılma sebepleriniz, temel zemin, ana temel konulara baktığım zaman şunu görüyorum. Burada bir kere anahtar kelime ayrılık ve aldatma olarak geldi. Yani burada kılıç üçlüsünün kavramı da budur zaten. Yasak aşk, üçlü ilişki, üçüncü kişilerin ortama dahil olması veya olayların sirkülasyonu değiştirme biçiminden de bahsediyor olabilir. Şimdi bazılarınız bu kişi için şu yorumu yapabilir kendi içinde. Bu insan beni aldatmadı ama aldatma potansiyeli vardı. Bu da bir aldatmanın içerisine girer. Yani güven eksikliği, ilişkiye başlarken tam emin olamamak, o anki kargaşık hissiyatla hareket etmek, duygusal boşlukları tamamlama ihtiyacınızdan ötürü bir ayrılık yaşamış da olabilirsiniz olarak görüyorum. Ama burada belirli bir sebep söylemem gerekirse kalbiniz kırılmış olarak görünüyor. Her iki taraf için de bu yorumu yapabilirim. Ortak haneden bahsetmem gerekiyorsa. Yani birbirinizi kırmış ve incitmişsiniz olarak görüyorum. Birbirinize karşı çok toleranslı yaklaşamama ya da olayların tolerans seviyesini biraz kaçırma seviyesi olarak farklı seviyelere geçme enerjisi var. Yani burada çok fazla hızlı bir bitiş olmuş olabilir. Çok fazla aranızdaki enerjiyi tüketmiş olabilirsiniz. Çok apar topar bir şeyleri yaşama ihtiyacı, hızlı gidişlerin getirdiği tökezleme hissiyatına kapılmış olabilirsiniz. Burada sanki şöyle bir enerji alıyorum. Birbirinize karşı evet belli noktalarda bir tolerans sağlamışsınız ama çok hızlı bir gidiş var. Önünü görmeden, bir sonraki aşamayı bilmeden, o anki zevk ve heyecanla hareket etme durumuna kapılmış ve o anki heyecanı yaşama dürtüsüyle hareket etmiş olabilirsiniz. Her ikiniz için de yapabilirim bu yorumu.
Ama burada kısa bir süre öncesinde ya da çok yakın bir geçmişte olabilir bir ayrılık gerçekleşmiş ve her iki tarafta kendi hayatında yeterince bir temizlik yaptığından bahsediyor. Yani bir dönüşüm, yeni bir sayfaya atılım durumları var. Her ikiniz de şu an kendi hayatlarınızda mutlu olarak görünüyorsunuz. Çünkü geçmiş yaraları bir şekilde toparlanmıştır diye düşünüyorum. Çünkü Akrep Burcu teması geldiği için yani geçtiğimiz Ekim-Kasımlardan beri bu durumun böyle olması veya sizin için örnek veriyorum kış aylarından beri devam eden bir durumdur ama yaz aylarını da artık bu durum takıntı haline geldiyse ki güç kartı Ağustos ayı temsilcisi, bu konuyla alakalı hala bazı sorgulamalarınızın cevabını alamadığınızı görüyorum. Evet, bir şeyler bitmiş ama sizin içinizdeki soru işaretleri tam bitmemiş olarak görünüyor. Bu insan koptuğunuzda şunu hissetmiş o an. Evet, bitti. Evet, hayatımıza bakmamız gerekiyor. Bu insan beni tekrar affetmez. Tekrar beni hayatına almaz. Alması da doğru değil. Ben ne hak ettiysem onu yaşamalıyım diyerek kendi hayatına bir yörünge belirlediğini görüyorum. Bu insan biraz kendinin ayağını sıkmış da olabilir sonraki safhalarda. Yani olayı çok toparlamamış olabilir. Hayatına hemen birisini almış olabilir. Kendisini affettirmek belki doğru kelime değildir bazılarınız için. Belki çok uçurum farkı bir hata yapmamıştır ama sanki çok ufacık bir kelimeyi söylemekten bile gocunacak bir kişi var karşımda. Bu insandan çok sevgi cümleleri, sevgi içtenlik içeren cümleler duymamış olabilirsiniz. Yani burada sanki sevgi temasından ziyade birbirinize çok mücadele edip sonunda kalpler kırılmış da olabilir. Geçmiş bu şekilde. Bir de şu ana bakalım. Şu an ne hisseder ve ne düşünür? Şimdi arkadaşlar bu kişi şu an ne düşünüyor ve ne hissediyor bu konuyla ilgili size dair, size bakış açısı. Şöyle görüyorum. Sizi oldukça keskin bulan bir kişi. Sizin bu soğuk, mesafeli tavırlarınızı, belki bu kalp kırıklığınızı bir kalkan olarak kullanıp kendinizi maskelediğiniz tavırla ilgili şöyle bir yorumu var. Evet, bana karşı buz kesildi, duyguları bitti, beni artık istemiyor, gitsem bile bir anlam ifade etmeyecek, boşuna kendimi yormayayım, mücadele etmeyeyim bakış açısına sahip. Burada kupa dörtlüsü de gelmiş. Biraz isteksizlik hali var sizde sanırım bu insanla ilgili.
Yani şunu düşünüyor. Bu insan beni istemiyor. Ya da istese bile eskisi kadar istemiyor. Yani bir heves kırıklığı, bir olaya karşı inanç kaybetme durumları yaşanmış veya yaşanıyor da olabilir bu insanın sizi bekletmesiyle beraber. Bu insan sizi fazla kendisinden uzak buluyor da olabilir arkadaşlar. Yani sizi çok kızgın, çok öfkeli, bazı şeyleri affedemeyecek veya affedemiyor olan bir kişi gibi görüyor. Biraz kinli veya kindar olabilirsiniz bu insana karşı. Düşmanlık demiyorum ama bazı şeyler çok içinize oturmuş olabilir. Yani bu insanla ilgili hayallerinizde kopuşlar, belki elde edemeyişler, yani bu insanla ilgili bir şeyleri tam olduramayışınız sizde farklı bir kimliğe bürünmenize yol açmış olabilir olarak gördüm ve karşı taraf da böyle düşünüyor. Sanki siz çok mantık çerçevesinde bürünmüşsünüz. Artık çok realist bakıyorsunuz. Gerçeklikten kopmuyorsunuz. Hayal dünyasında, hayal penceresinden bakmıyorsunuz olaylara karşı. Belki duygularınız gerçekten de bitmiş olabilir bu noktada. Yani bu insanın gelmesini sadece ego tatminliğiniz için istiyor da olabilirsiniz. Çünkü karşı tarafın böyle bir düşünce sistemi çıkmış. Denge kartıyla beraber bu insanın size karşı tekrar bir barışma isteği var. Burada dengelenme ihtiyacı söz konusu. Yani birbirinize karşı birazcık daha iyimser ve olumlu bakma enerjisi bu insan için söz konusu. Söz bahisinde olabilir ama sizin için çok da bahis edemeyeceğimiz bir konu. Yani sizin için çok göze gelen bir konu değilmiş gibi. Siz bazı şeyleri bu insanla ilgili gerçekten kendi içinizde çok soğutarak uzaklaştırmış olabilirsiniz. Çok içerlerde bir yerlerde hala duygularınızın olduğunu görüyorum, hissediyorum ama bu insanla ilgili artık hani o duygu yoğunluğunu gösterebilecek meditasyon ve enerjiye sahip değilsiniz gibi. Ve karşı taraf da bunu hissediyor. Sizin ona karşı istekli olmayışınızı şu an çok net bir şekilde hissediyor. Ve bununla ilgili bir istek kaybının yaşadığınızın da farkında. Gelse bile evet belki bir müddet konuşacaksınız ama bunu duygusallıkla yapmayacaksınız. Bunun çok çok farkında. Yani o anı kurtarmak, eğlencesine bakmak, akışta kalmak gibi durumlara yansıtacağınızı düşünüyor da olabilir. İkinci deste için de yorumum bu kadar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Beğendiğiniz takdirde beğenebilir ve abone olabilirsiniz. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar.